Makina ve Kimya Endüstrisi Kurumu MPT-76MH silahını Mehmetçik için daha hafif hale getirdi. %100 yerli olarak üretilen ve daha hafif hale getirilen Milli Piyade Tüfeği Mehmetçik tarafından denendi. Milli Savunma Bakanlığı, Milli Piyade Tüfeği MPT-76MH'nin Mehmetçiğin terörle mücadelesini kolaylaştırmak için hafifletildiğini açıkladı. Bakanlığın hesabından yayınlanan videoda MPT-76MH'nin üretimine ilişkin videoya yer verildi. Video, MPT-76MH ile Mehmetçiklerimiz terörle mücadelede daha güçlü notuyla paylaşıldı.